Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Saint Petersburg Uluslararası Ekonomik Forumu kapsamında Lakhta Center'da dünyanın önde gelen haber ajansları yöneticilerini kabul etti. Putin'in açıklamalarından öne çıkan başlıklar ise şu şekilde. Putin, Türkiye ile Rusya arasındaki ekonomik ilişkilere değinerek Akkuyu Nükleer Güç Santrali inşaatının takvim doğrultusunda ilerlediğini vurguladı. Projede çok sayıda Türk uzmanın çalıştığını aktaran Putin, Akkuyu N G S'nin Türk ekonomisi ve enerji sektörü için yeni bir alan açtığını söyledi. Putin, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Akkuyu N G S ile stratejik bir karar verdiği görüşünü paylaşarak birçok faydasının yanı sıra hidrokarbon kaynaklarına bağımlılığı azaltıyor. Bu alanda güvenilir bir çalışma ortaklığımız var dedi. Türkiye'de kurulması planlanan doğal gaz merkezinin başta Avrupa'ya yönelik olmak üzere gaz ticareti için elektronik bir platform olmasının planlandığını belirten Putin şu ifadeleri kullandı. Dikkatinizi çekmek istediğim bir konu var. Türkiye, Ukrayna ile bazı alanlarda işbirliği yaparken Ukrayna, Türkiye'ye gaz taşıyan boru hatlarını vurmaya çalışıyor. Bu bir şaka veya herhangi bir şekilde abartma değil. Rus ordusunun elektronik harp sistemleri tarafından iki insansız hava aracı düşürüldü ve Karadeniz sahilindeki gaz pompalama istasyonunun yanına düştü. Lütfen dostumuz Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bu konu hakkında gerçeklerle ilgili bilgi verin. Karadeniz altındaki sevkiyat sistemini koruyan gemilere yönelik bu sürekli insansız deniz araçlarıyla saldırı yapılıyor. Putin, Türkiye ile ticareti ilişkilendiren ve iki ülke ticaret hacminin geliştiğini işaret ederek, bana öyle geliyor ki Türkiye'deki hükümetin ekonomik bloğu son zamanlarda kredi almaya, yatırım yapmaya, batılı finans kuruluşlarından hibe almaya ağırlık veriyor. Bu muhtemelen kötü bir şey değil ama eğer Rusya ile ticareti ve ekonomik ilişkilerin kısıtlanmasıyla bağlantılı olursa o zaman Türk ekonomisinin kazancından çok kaybolur. Bana göre böyle bir tehdit var değerlendirmesinde bulundu.